Hoş geldiniz. Bugün arkadaşımın nişanı var. Yine hazırlanma videosuyla karşınızdayım. Evet. Şimdi beraber hazırlanacağız. Ondan sonra da nişana gideceğiz. Şuradan bir hafif kaşlarımın şuraları falan filan çıkmış. Onları alacağım. Bir de bıyığımı alacağım. Ondan sonra duşa gireceğim. Şey ama e, mahalle kuaförü Neriman abla diye ben. Bu kısım şöyle, şöyle yap bakayım. Kaşımı ve bıyığımı aldım. Şuraları biraz tutturamadım. Yani kuaföre gidecektim normalde. Bizim mahalle kuaförüne. O güzel oluyor kaşlarıma ama şöyle bir şey var ki hem geç kalktım, bir de cumartesi olduğu için düğünler falan vardır diye, çok kalabalıktır diye gidesim gelmedi ama gidince kesin söyleyecek abla, bak burayı burayı böyle eşit almadım ya, eşit çıkmayacak. Diyecek ki sen bunu evde mi aldın, ne yaptın, niye böyle kötü diyecek kesin. <laughs> Yine de hallettim değil mi? Güzel oldu. Kaşlarım eşit gibi. Yani çok da eşit olmasa da eşit gibi. Şimdi ben bir duşa gireyim. Evet, duşumu aldım geldim. Saçımı da bir güzelce kuruttum. Yemeğimi de yedim hatta yani. Şimdi saçımı yapacağız. Öncelikle şuradan ayırarak başlıyorum. Şöyle ayırmış. İkisini şöyle ayırdım. Görüyorsunuz şöyle ön tarafta. Burayı komple toplayacağım. <laughs> Önüm çok kötü gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Saçımı annemle beraber anca böyle toplayabildik. Bunları şöyle arkaya doğru yatıracağız. Birleştir onu.
Bununla birleştireceğim.
Evet, bununla birleştireceksin böyle. Allah.
Arkadaşlar burada lastik çok ince olduğu için korkuyorum. Hani kopacak diye, bir daha o saçı bir daha yapacağız diye. Korkuyorum, o yüzden öyle tepki vermişim. Lütfen yargılamayın. Rica ediyorum.
Allah! Anne, maydanozlarda falan lastik yok mu? Geri gidip maydanozlarda lastik var mı?
Maydanoz mu kaldı?
Baksana.
Maydanoz mu kaldı?
Yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptıysak bunu da yaparız. Oha, maydanoz lastiği var mıymış? Çok mutlu oldum şu an. Anne bu buraya karışmış. Ne yapacağız? Şimdi buradan sıkacağız anne.
Hı. Sıkı sıkı yap anne. Şunu geriye yapayım mı biraz? Evet, maydanoz lastiği birazcık işimizi kolaylaştırdı. Anne küçükken de ilkokulda saçımı topladığın şeyde gibi hissediyorum. Anne sık, bu, bu sık. Güzel oldu, güzel. Şimdi saçımı örüyoruz. Çünkü izlediğim videoda öyleydi. Benim de hoşuma gitti. O yüzden örgü şeklinde bir topuz yapacağız. Böyle kendimi Zendaya gibi hissettim. Şu an gözlüğüm olmadığı için de kendimi benzetiyor olabilirim. Tamam mı? Anne yaparsın, güveniyorum sana. Hadi başlayalım. Evet.
Bunu içine mi sokacak?
Öyle mi oluyor? Öyle yapacaktır herhalde.
Göstermiyor değil mi ama?
Şöyle bir şey mi yapıyoruz acaba? Böyle.
A few moments later.
Oldu mu? Anne hadi yap. Sıkıştı. Yaparsın anne. Beynim yoruldu.
Ya sen niye topuz yapıyorsun ki ben anlamıyorum.
Nasıl yapacağım?
At kuyruğu yap geç işte.
Arkadaşlar sonunda yaptık annemle. Şöyle arkasını göstereyim. Birazcık şuraya sprey sıkacağız ve bitti yani. Gayet de güzel oldu bence. Arkasını tam görmedim ama bence iyi. İlk önce güneş kremini sürerek başlıyorum. L'Oreal'in bu güneş kremi. Bunu annem kullanıyor. Ya ben kullanmıyorum ama bir denemek için aldım. Lancome'dan bir şeyler almıştım. Yanında şöyle deneme boy bir fondöten göndermişler. Bunu kullansam mı acaba? Açacağım şöyle bir bakacağım. Eğer eğer rengi bana uymazsa kullanmayacağım. Bir deneyelim bakalım. Süngerim de biraz pis ama yapacak bir şey yok. Ne kadar güzel durdu. İnanamıyorum. Çok iyi. Bu ne? Bayıldım. Çok güzel. Ben hiç fondöten kullanmayan bir insanım. Ne yaptım? Dişimi fırçalamadım. Allah kahretmesin. Hemen dişimi fırçalayıp geliyorum. Dişimi fırçalayıp geldim. <laughs> Cidden Allah kimseye benim salaklığımdan vermesin. Kirpiklerimizi kıvıralım. Ben şurayı fön makinesiyle ısıtıp geleceğim hemen. Isıttım. İnşallah şurası çok ısınmamıştır. Kirpiğimi yakmak istemiyorum. Oha, evet. Çok güzel oldu.
Çok iyi. Bir de hipnoz dramayı sürünce mükemmel olacak. Şu Lancome'un Hipnoz Drama maskarasını kullanacağım. Bunu çok övüyorlardı. Ben dedim ki gerçekten hani söyledikleri kadar var mı acaba? Söylediklerinin de üstünde bayıldım. Bakın. Mükemmel ya. Çok güzel oldu. Son olarak Clinique'in Pink Honey'sini süreceğim. Böyle bir rengi var. Makyajım bitti. Üzerimi giyineceğim ve çıkacağız. Ay çok güzel oldu ya. Değil mi? Bakın saçım. Çok güzel oldu. Bir maşallahınızı alırım. Şuraya nazar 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 boncuğu. Anneciğim. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ama telif yeriz bu şarkıdan. O yüzden şimdi kapatıyorum. Kaç tane deneme sonrası artık elbisemi çekebiliyorum. <laughs> Şimdi elbisemi göstereyim size. Okey mi? Gözüküyor mu? Etrafımda tam
Ben böyle eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
Yürekten alkışlar genç çiftimize efendim. Kurdeleri ayrıldı, kalpleri birleşti. Evet.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Evet, takı merasimi başladı. Birazdan biz de kalkacağız takı takmaya. Kalksak mı?
Takacaklar ne takacak?
Kalkın bence.
Bunu aileler taksın.
Kalkın. Bunlar kalkıyor hadi. Gidelim mi? Hadi yürü gidelim. Kalkın kalkın.
Dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning.